Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapacağız sizlerle birlikte. Ee, geçen video yapmıştım bildiğiniz üzere Minecraft, Minecraft bir oyundu nasıl girilir diye T-Launcher'sız bir şekilde. O, o videonun şimdi e, hani o video demiştim ya, Optifine'ın da kurulumunu göstereceğim diye. Ha, şimdi size Optifine'ın kurulumunu göstereceğim. İlk önce tarayıcımıza geliyoruz. Buraya e, Optifine yazıyoruz. Yani şuraya yazayım hemen. Çünkü burada bize Optifine sitesini atıyoruz. Şurada download kısmına geleceğiz. Hmm, yapmadan önce, önce burada yani başlar sekmesine gelelim. Burada checks, yani Java checks for update var. Bunu geleceksiniz. Sizde bu kısım yoksa arama yerine yani Java yazarsanız orada checks for update gelecektir. Hatta size göstereyim. Buradan şöyle Java yazdım. Şurada checks for update var. Buna geliyoruz. Şöyle Java'nın bize kontrol paneli gelecek bir açısı. Heh, geldi. Hemen şurada. Hı. Yani biz burada bir Java yeni atıyor ve burada update now diyeceksiniz. Bakalım güncelleme var mı? Hı. Benim Java en son sürümü güncellenmiş. Sizde güncel varsa <clears throat> güncelleme yapacaksınız. Onu söyleyeyim. Şöyle tamam deyip buradan OK deyip çıkabilirsiniz. Hemen şuraya geliyoruz. Ne gibi şu bizi bir oyun diye seçeceksiniz ve burada, ve burada bizi ilk seçenek sunuyor. Yani siz de burada en, en üstteki seçeceksiniz. En üstü seçip download diyeceksiniz. Burada süre sayacak. Sürenin bitmesini bekleyelim. Biraz skip diyeceksiniz süre bitince. Yani bize yükleme ekranının altı buradan download diyeceksiniz. Hemen şöyle kaydedelim. Yani siz burada burayı kapatabilirsiniz. İşimiz bitti burada. Hemen burada bekletmesi biraz sürüyor. Burada bekleyelim. Bunu ben on dokuz sürümünü indirmişim zaten. Hemen yeni bir tane sürüm gelmiş. Şimdi yeni sürümü ben indiriyorum. indiriyorum. Gördüğünüz gibi burada bana burada on dokuz sürümü vardı Optifine bir oyuncu için. Burada tekrar gelmiş. Yani ben indiriyorum. Benim beklemiyor aslında.
Ya hadi ama ya, indirmiyor. Biz niye bu şimdi gidiyordu yani? Bunun manası nedir? Heh, indirme tamamlandı, tamam. Şimdi tamamen indirmemiz. Onu isterseniz masa üstüne atabilirsiniz. Ben bunu direkt buradan açacağım. Şuradan klasörü göstereyim. Gördüğünüz gibi hemen burada. Şunu bir alt sekme ve tarayıcımızı da kapatabiliriz. Şu an şunu da alt sekme alalım. Evet. Ben zaten video öncesinde EasyMC'den giriş yapmıştım. Ya da bir dahaki önceki videoda göstermiştim. Nasıl EasyMC'den bedava bir şekilde Minecraft Premium bulabileceğinizi. İşte Minecraft Launcher'ımızı açalım. Minecraft Launcher'ın nasıl indiğini göstermişim önceki videoda. Önceki videoyu izleyin, sonra bu videoya geçseniz daha iyi olur arkadaşlar. Yani nasıl bedava bir şekilde bir oyunda nasıl girdiğini T-Launcher'sız bir şekilde. Heh, gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Buradan bir oyunu seçik zaten bende. Bir oyunda P on dokuz. Ben şimdi P yirmi biri kuracağım. Şunu kapatabiliriz. Hemen geliyorum şuraya. Gördüğünüz gibi P yirmi bir kurulum ekranı geldi. Burada install diyeceksiniz. Hiçbir şey tıklamayın burada. Direkt install deyin. Bekleyin. Kuracaktır. P yirmi bir versiyonumuz. Evet, gördüğünüz gibi install yani kur-, kuruldu diyor. Hmm. Minecraft Launcher'ımızı tekrar açalım. Bakalım olmuş mu? Premium yani orada yazan yer. Evet, açıldı. Şu an tıklayalım. Gördüğünüz gibi P yirmi bir açıldı. Yani Optifine artık bir oyun için kuruldu. Ee, bir oyunda F P S artırma videosu çekebilirim. Ama yani çekme ihtimalim çok düşük çünkü yani F P S için neredeyse hiçbir şey gelmedi. Ee, eklenti falan gelmedi. Yani ayar falan gelmedi. bir on altı beş F P S arttırma videosunda neyse. On, onu da bir oyunda için yapabilirsiniz. Ben yaptım o F P S arttırma.